Of! Ece Su geliyor kanka. Hastayım.
Şş, ne oluyor kanka? Yengen olur Ecesu, çok ayıp.
Sen yengendir dediysen akan sular durur kanka. Can, senden bir şey istesem yapar mısın?
Yapar mısın ne kelime Ecesu? Sen emret, ben gökten güneşi indirip ayaklarının altına yolluk diye sereyim.
Ya senin bana askıntı oluyor.
Vay haddini bilmez tarantula vay.
Ya kaç kez istemiyorum dedim. Hala defterimin arasına aşk mektubu koyuyor.
Sen hiç merak etme Ecesu. Biz şimdi defterini dürürüz onun. Nerede şimdi?
Arka bahçede misket oynuyor.
Hadi Serkan.
Ah, Can ne yapıyorsun ya?
Söyle bakalım tarantula. Ecesu'ya yolladığım mektupları bu elinle mi yazdın? Kırarım ben bu eli.
Kırarsın usta.
Manyak mısınız oğlum siz ya? Mafya mısınız? Racon mu kesiyorsunuz?
Racon kesmiyoruz burada koçum. Kafa kesiyoruz.
Usta, izin ver dalayım şuna.
Özür dile bakalım Ecesu'dan. Çabuk.
Ah, bırak kulağımı ya.
Bırak kulağımı demekle özür olmaz. Özür diliyorum diyeceksin tosba.
Tamam dileyeceğim. Özür dilerim Ecesu.
Bir daha Ecesu'nun bastığı toprağa ayak basmayacaksın. Yoksa kırarım ayaklarını.
Ece Su'ya terbiyesizlik yapan karşısında bizi olur. Derler. Ay çok teşekkür ederim Can ya.
Vazifemiz. Demek Gökhan kansızı her gün önünü kesip açlığını alıyor ha?
Evet Can.
Cennet Tospa, usta senin askerlik arkadaşın mı? Bundan sonra abi diyeceksin. Bir daha Can dersen canını alırım.
Çocuğun üstüne fazla varma Serkan. Peki sen bu durumu müdüre anlattın mı?
Gökhan beni tehdit etti abi. Müdüre söylersen seni öldürürüm dedi.
Hadi Serkan, şu Gökhan'ın bir ifadesini alalım.
Alalım usta, yargısız infaz yapmışsınız demesinler icabında. Avrupa Birliği uyum yasaları var icabında.
Aa, bıraksanız oğlum beni ya. Deli misiniz?
Sen bizim arkadaşımızın parasını mı gaftiliyorsun çakal? Ara şunun üstünü.
Rahat dur.
Bundan böyle gırvandan haraç alan karşısında beni bulur.
Siz görürsünüz oğlum, bunu sizin yanınıza bırakmayacağım. Benim arkam sağlam.
Usta, arkası sağlam.
Yürü, yürü de ense tıraşını görelim koçum. Çocuğun parasını ver. Tamam mı senin paran?
Tamam abi sağ ol.
Eyvallah koçum. Bundan sonra bir maruzatın olursa derhal bize geleceksin.
Saygılar, hürmetler abi.
Usta harbi harbi alemin kralı olduk ya. Bizi gören uçmuş kötü.
Okulda vaziyet nasıl Serkan? Yamuk bir durum var mı?
Sana yamuk yapana yamulturum usta.
Emre bir dakika. Hanginiz Can?
Şşt, akıllı ol. Ustanın adını besmelesiz ağzına alma. Yoksa ağzını organla örerim dingil.
Gökhan, kim oğlum bu sulak yerde büyümüş ergen irileri?
Tanıştırayım Can. Bunlar benim kuzenlerim Toygar'la Boğaçan. Sizinle sohbet etmeye geldiler.
Tabii sizin anlayacağınız dilden sohbet edeceğiz.
Siz bizim kuzenimizi nasıl döversiniz oğlum?
Dalıyor muyuz usta?
Nereye dalıyoruz oğlum? Bunlar bizim boyumuzu aşar. Dalarsak çıkamayız. Bu durumda racon ne diyorsa onu yapıyoruz.
Racon ne diyor?
Kaç Serkan kaç!
Alo buyurun. Aa komiserim buyurun. Ne? Can'ı karakola mı almışlar?
Can karakola mı düşmüş?
Ya bir saniye anne ya.
Çeke çeke babasına çekti çekim hatası.
Ya komiserim ne oldu? Niye benim oğlumu karakola aldınız? Hakkında şikayet mi var? Tamam hemen geliyorum komiserim tamam.
Gülbin ne olmuş?
Ya anne ben de bilmiyorum. Nedense çocuğu karakola almışlar. Hakkında şikayet varmış.
Şu yaşında karakola düştü ya, babası kılıklı şey.
Ya bırak Allah'ını seversen geyiği anne ya. Hadi kalk gidelim yoldan da Sinan'ı arayalım. O da karakola gelsin. Hadi. Allah Allah ya. Allah Allah ya. Can oğlum ne oldu size böyle?
Can, eşekten düşmüşe dönmüşsün torunum.
Oğlum kim yaptı size bunu? Çabuk söyleyin onun kafasını gözünü yaracağım.
Ya abartma anne, yok bir şey.
Delikanlılıkta olur böyle şeyler Gülbin teyze.
Ah yavrum.
Gülübük, Can, Sercan, ne oğlum ne oldu sana? Ne bu haliniz ya? Resmen size asimetrik bir şiddet uygulamışlar ya.
Asıl suçlu Can'la Serkan Sinan.
Nasıl olur komiserim? Şu çocukların haline baksanıza. Hem dayak yemişler hem de suçluyorlar öyle mi? Bu nasıl adalet ben anlamadım komiserim ya.
Can'la Serkan okulda mafya kurmuşlar. Herkesi dövüyorlarmış.
Ne?
Mafya mı?
Ulan eşek sıpası, yer cücesi, bir mafyalığınız eksikti sizin.
Hayatta inanmam.
Can, doğru mu söylüyor oğlum komiserim?
Adalet mekanizmasının yavaş işlediği yerlerde mecburen bizim gibi vatansever insanlar devreye giriyor baba.
Can, şimdi şuradan sana beş kardeşimi çıkarırım görürsün sen adaleti. Eşeğin sıpası, yerin cücesi.
Hep senin yüzünden oluyor bunlar Sinan. Evde açıyorsun mafya dizilerini, izliyorsun, çocuk da izliyor, ondan sonra senin gibi manyak oluyor.
Saçmalama Gülübük ya. Ne alakası var ya? Ben şimdi evde oturup çizgi film Tom ve Jerry'yi seyretsem... ...bu eşek sıpası kedi, bu yer cücesi de fare mi olacak ya?
Of ya!
Gülbin haklı Sinan.
Tamam, sen ben için fark etmez ama çocuklar için önemli. Çocuklar daha küçük. Neyin doğru neyin yanlış olduğunu ayırt edemezler. Dolayısıyla da her gördükleri şeye özenirler. Aman sizden rica edeyim, çocuklara yaşına uygun olmayan şeyler izlettirmeyin.
Haklısınız komiserim. Bundan sonra yaşlarına uygun şeyler seyrettirelim biz bunlara.
Tamam, çıkabilirsiniz.
Sinan, senin yüzünde sim mi var?
Sim mi? Ne, ne alakası var Gülübük? Sim bende ne, ne işi var ya? Ne simi?
Doğru Sinan. Yüzün parıl parıl parlıyor. Ne iş anlayalım.
Yok komiserim, ha şeydendir. Ee, ben dizi çekiminden geliyorum ya. Bugün çekimim vardı. Ee, rol arkadaşım, partnerim yani bayan arkadaşım simliydi herhalde, onun simleri şey oldu bana bulaştı, yani öyle bir şey olmuştur.
Diziye mi başladın? Ne dizisi? İzleyelim ya.
Yok be komiserim, öyle dandik bir şey yani, öyle önemli bir dizi değil. E, zaten rolüm de küçük, ben figüran oynuyorum, figürüm yani. Şeyden yani figür. Gezlemen yani.
Olsun olsun. Biz senin reklamını da izledik. Gurur duyduk. Mahallemizden bir artist çıktı. Neydi dizinin adı?
Aşıklar Tepesi komiserim.
Aşıklar Tepesi. E ben o dizinin hayranıyım. Arka Sokaklar bir, Aşıklar Tepesi iki. İkisini de hiç kaçırmam. Bu akşam var yeni bölüm değil mi? İzleyelim.
Ay hepimiz seyredeceğiz komiserim.
İnşallah bu gece bütün Türkiye'de elektrikler kesilir, kimse seyredemez. E hadi çıkın çıkın. E, çıkın eşek sıpası, çıkın yer cücesi.
Demek bayan rol arkadaşı. Partner ha?
Hadi çık çık.